Hepinize günaydın arkadaşlar. Nasılsınız?
İyiyiz hocam.
İyiyiz hocam, siz?
İyiyiz hocam.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün sizlerle beraber aile üyelerimizi öğreneceğiz Almanca bir şekilde. Çok basit düzeyde öğreneceğiz zaten. O yüzden çok şey yapmanıza gerek yok. İlk olarak yani direkt anne babadan başlayabilirim. Anne Almanca'da der Mutter demek. Benden sonra biriniz şey yapabilir mi? Tekrar edebilir mi benden sonra müsait olan? Der Mutter.
Tamam hocam. Der Mutter,
Anne demek. Baba demek de der Vater.
der Vater,
Der Vater.
Evet. Kız kardeş der Schwester.
der Schwester,
Hı hı. Erkek kardeş der Bruder.
Der Bruder.
der Bruder,
Bebek das Baby demek.
Das Baby.
das Baby.
Zeynep hepsini tekrar okur musun baştan? Telaffuzunu görmem lazım.
Tabii hocam. Der Mutter, der Vater, der Schwester, der Bruder, das Baby.
Evet. Şimdi diğer temel aile üyelerimize bakacağız. Büyük anne, büyük baba, teyze, hala, amca, dayı gibi. Büyük baba Almanca'da der Großvater demek. İrem tekrar eder misin?
Der Großvater.
Evet. Büyük anne der Großmutter.
Der Großmutter.
Der Großmutter,
Evet. Almanca'da teyze hala gibi bir ayrım yok. İkisine de die Tante deniyor. Die Tante.
Die Tante.
Evet. Aynı şekilde amca dayıda da bir fark yok. İkisine de der Onkel, Onkel deniyor.
Der Onkel.
der Onkel.
Evet. Burayı da Rümeysa tekrar eder misin? Dört kelimeyi.
Tamam hocam. Der Großvater, der Großmutter, die Tante, der Onkel.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Tekrar etmemize gerek var mı? Anlamadığınız herhangi bir şey ya da.
Yok hocam.
Yok hocam.
Hepsi aklınızda yani.
Evet.
Tamam.
Not aldık hocam.
Tamam, iyi yapmışsınız. Bir de bu konuyla bağlantılı olarak sahiplik şeylerini göstereceğim size. Possessive pronoun. Bunlarda da benim annem, senin işte baban gibi cümlelerde o benim senini nasıl verdiğimizi öğreneceğiz. Bunlar da fiillerimiz gibi her özneye göre çekimleniyor. İşte mein oluyor. Der ve das artikeline göre mein diyoruz. Mesela der artikeliyle olan bir aile üyemizi söylersek Vater, der Vater. Orada mein Vater diyoruz. Anne için dersek yani die olan artikeli bir için söylersek de meine Mutter diyoruz. Yani artikele göre çekimleniyor. İşte mein ve meine. Burada da dein ve deine yine aynı şekilde der, das ve die'ye göre çekimleniyor. Er, sie, es de er da sein, Der ve das artikelinde, die de seine artikelinde. Sie öznemizde de der ve das da ihr, die de ihre, S'te de der ve das da sein, die de seine, wir da unser, unsere, ihr da euer, eure, sie de ihr, ihre. Şimdi küçük bir alıştırmayla nasıl anladığınızı ya da not aldınız mı bu arada, tekrar açabilirim.
Biraz daha açabilir misiniz o sayfayı hocam? Not alıyordum tam.
Tamam. Orada merak ettiğiniz ya da anlamadığınız bir şey varsa anlatabilirim. Yine fiil çekimi gibi çok da bir fark yok aslında. Yani yine öznelere göre çekimleniyor.
Anladık hocam.
Ben anladım hocam.
Var mı sormak istediğiniz bir şey? Geçeceğim etkinliğe çünkü.
Geçelim hocam.
Yok hocam.
Tamam. İlk olarak İrem, ilk cümleyi yapar mısın? Bunu çekimleyeceksin iş öznesine göre ve kelimenin artikeline odaklanırsan sevinirim.
Die Mutter olduğu için das ist meine Mutter.
Hı, doğru. Zeynep, ikinciyi senden alabilir miyim?
Das ist seine Vater.
Emin misin?
Sein Vater mı acaba? Yanlış söyledim galiba.
Evet, E'ye göre çekimliyoruz. D, babanın artikeli neydi? Der, die, das hangisi?
Der,
Evet, ona nasıl oluyordu çekimlemesi ya da?
sein.
Evet, doğru. Tekrar cümleyi alabilir miyim senden?
Das ist sein Vater.
Evet, Rümeysa senden de alabilir miyim? İki, üçüncü cümleyi.
Hocam, das ist deine Schwester.
Daha yine mi dedin?
Die Schwester hocam. Kız kardeş.
Evet. Hı,
Du'ya göre dein diyorum. Deine Schwester.
doğru. Gönüllü varsa alabilirim diğer cümleyi. Herkes bir tane olacak şekilde.
Ben yapabilirim hocam.
Tabii.
Die Tante. Das ist ihre Tante.
Hı hı. Evet. Diğerine gönüllü var mı?
Ben yapabilirim hocam.
Tabii.
Der Onkel. Sie büyük Z olduğu için das ist ihr Onkel.
Evet. Son cümleyi de İrem sen kaldın sanırım.
Ben ben yapabilirim hocam.
Olur. Sen de yapabilirsin.
Das ist Bruder, der Bruder. Ihr olduğuna göre
Evet.
Euer Bruder.
Şeyi tam söyler misin? Sesin gidiyor.
Euer Bruder.
<laughs> Evet, tamam. Teşekkür ederim. Şimdi hepinizden ikişer cümlelik bir şey istiyorum. Yani mesela işte Zeynep diyebilir ki babamın ismi bu. Yani onu zaten gördük geçen haftalarda, yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama Possessivleri kullanmanızı istiyorum tabii ki. Kimden başlayayım?
Ben yapabilirim hocam.
Tabii. İstediğini yapabilirsin. Herhangi bir ailenin ismini söyleyebilirsin. Yaşı da söyleyebilirsin.
Mein Vater.
Yani uzak. Evet.
Tamam. Mein Vater heißt Ali.
Evet.
Ähm, meine Mutter heißt Fatma.
Evet.
Meine Schwestern sind Beyza und Feyza.
Tamam, doğru. İrem, senden de alabilirim.
<clears throat> Mein Bruder ist heißt Kerem.
İsmi Hays.
Mein heißt.
Tamam.
Yanlış oldu.
Olabilir.
Mein Schwester heißt Rümeysa.
Şeyi tam yani Schwester'in artikeli neydi? Hatırlıyor musun?
Meine Schwester pardon. D'ydi.
Değildi artikeli. İsmi neydi kız kardeşinin?
Rümeysa.
Tamam. Zeynep, senden de alabilirim.
Meine Mutter heißt Birgül.
Evet.
Meine Vater heißt Mehmet.
Hı hı. Değil.
Ee, değil mi?
Bir yanlışlık var orada. Father'ın artikeli neydi?
Ee,
Der, die, das hangisi?
Der.
Evet. Nasıl çekimleniyordu?
Ah, mein Vater heißt Mehmet.
Father. Evet.
Mein Bruder heißt Baran.
Tamam. Abinin yaşı kaç peki? Onu da Possessivle söyler misin?
Mein Bruder 27 Jahre alt.
Artikel, ay şey fiili unuttun.
Fiil neydi ki hocam? Ist miydi?
İşte evet.
Ah, pardon.
Da gördük ya.
Mein, ah, evet hocam unutmuşum. Mein Bruder ist 27 Jahre alt.
Hı hı. Peki Rümeysa, babanın işini söyler misin Possessivle kullanarak?
Babamın işine.
Evet.
<clears throat> Ee,
İş yapıyor yani. Çok detaya gerek yok. En basit haliyle söyleyebilirsin.
hocam babam evde.
Tamam, Almanca söyleyebilirsin.
My, tamam.
Mein Vater ist zu Hause.
Hı hı. Tamam. Kimden alayım? İrem'den alayım.
Mesleği mi?
Olur. Evet, annenin ya da babanın. Annenin olsun.
Babamın olsun.
Tamam, hadi babanın olsun.
Mein Vater, Vater ist Teknikerin.
Hı hı. Hı hı.
Teknikerin değil, pardon. Tekniker.
Peki, doğru. Var mı eklemek istediğiniz bir şey? Ya da sormak istediğiniz bir şey? Çünkü iki tane farklı bir oyunumuz var. Yine aynı pozitiflerle alakalı. Sormak istediğiniz bir şey varsa anlatmak isterim.
Yok hocam.
Ben anladım hocam.
Sınavda çıkacak ama.
Ah, tamam hocam.
Çalışırız hocam.
Tamam hocam, çalışırım.
Tamam. Şimdi ilk oyunumuza geçelim. Bu oyunumuzda ben size, yani aslında tabu gibi düşünebilirsiniz. Ben size çok basit haliyle anlatacağım. Siz de bana söyleyeceksiniz ve ben buraya yazacağım. Doğru mu yanlış mı bakacağız. Başlayayım mı?
Evet.
Başlayalım hocam.
Görüyorsunuz değil mi ekranı?
Evet.
Tamam. Başlıyorum. Bu ne diyeyim? Bizim dünyaya gelmemizdeki en önemli rol oynayan kişi diyebilirim. Artık ile beraber besliyoruz.
Die Mutter olabilir mi hocam?
Mutter.
Bir daha söyler misiniz?
Mutter.
Bakayım oluyor mu?
Mutter.
Die Mutter.
Diye. Evet, doğru. Bu da ailemizde olan en küçük kişiye. Böyle en küçük ama.
Das Baby.
Efendim?
Baby.
Baby.
Artık, artık das eminsin.
Das. Eminim hocam.
Bakalım doğru mu?
Doğru.
Aferin. Kim kaç tane bilmiş yazsın. Ona göre bir ödül ayarlayalım.
Tamam hocam.
Ben bir tane bildim hocam.
Tamam.
Ben de bir tane bildim.
Bu da daha yeni Rümeysa dedi. Evde dedi.
Vater.
Der Vater.
Der Vater.
Bir daha söyleyin.
Ben söyledim. Der Vater.
Evet. İrem kendine bir artı puan ekle.
Ekledim.
Güveniyorum size.
Doğru mu? Doğru.
Tebrikler İrem.
Teşekkür ederim.
Bu da ben size anlatmıştım geçen haftalarda. Benim yurt dışında yaşayan bir akrabam var. Kim olabilir bu?
Schwester.
Die Schwester.
Die Schwester.
Schwester.
Evet, artikeli neydi? Duyamadım.
Die.
Schwester.
Die.
Diye. Kim söyledi? İlk İrem söyledi diye duydum ama
Ben de öyle duydum nedense hocam.
o zaman öyledir o.
Yanlış yazdınız hocam.
Ay, konuşurken yanlış yaptım. Bakıyorum. Doğru yazdım Rümeysa. Geçelim. Bu da
Der Bruder.
Der burada.
Ama hocanın anlatmasını bekliyorum ben saygıdan ötürü.
Önce ben söyledim hocam.
Ama İrem kelimelerden, harflerden çıkartabiliyorum.
Ama tabu gibi dedi ya hoca.
Olsun. İrem'e yine de bir şeyim olur. Ödülümüz olur saygısından dolayı. İlk Zeynep mi söylemiş diye duydum.
Teşekkür ederim.
Evet, ben söyledim hocam.
Tamam, sen de kendine ekle.
İki oldu.
Bakalım doğru mu? Doğru. Bunu tahmin edebilir misin?
Onkel hocam. Der Onkel.
<laughs>
Ama hocam ben de ekran açılmamıştı daha.
Zeynep sen öncesin zaten.
Zeynep
Öyle düşün.
İnternetinden de dolayıdır. İki oldum hocam ben.
Aferin Zeynep. Şu an 3 olan var mı?
Hocam ben de iki oldum. Ben Rümeysa.
Tamam. 3 olan var mı?
Die Tante.
Yok hocam.
Aferin İrem. İyi. Tam. Evet. Ne yapalım sınavda böyle sorular soralım mı? Eğlenceli.
Evet hocam, lütfen.
Evet hocam.
Oyun. Oyunumuz tamamlandı. 3 dakikada çözdük. Doğru hepsi. Gayet güzel. Şimdi ikinci bir oyunumuz var. Bu da hepinizin yakından tanıdığı, çok da severek oynadığımız bir oyunumuz.
Hocam hep oynadığımız Kahoot mu yoksa?
Evet. Sen çok seversin.
Evet.
Açıyorum şimdi.
Ama hocam biz buna nasıl gireceğiz?
Nasıl gireceksiniz? Saniye.
Başka telefondan falan mı gireceğiz?
Evet. Yanınızda varsa birinin. Yok mu?
Tablet olanlar olabilir.
Benim yok.
Kimin yok?
Benim yok.
Benim internetim yok hocam.
Var.
Hocam benim tabletim var ama internetim yok.
Nasıl internetin yok ya? Senin vardı. Geçen hafta oynadık daha. Oynamayalım mı diyorsunuz?
Baba baba babam fatura.
Hocam YouTube'dan çok video izlediğim için bitti internetim.
Oynamayalım mı o zaman bu oyunu?
Siz mesela açıp cevaplarını biz kendimiz buradan
Hı.
Hocam biz evet biz buradan yapalım.
yapmaz mı?
Tamam, öyle deneyelim bakalım nasıl oluyormuş. İşte oyun pini gerekiyor. O yüzden ben gireyim kendim. Tek benim artık. Girdim. Direkt başlatacağım. Direkt herkes ilk cevap vereni kabul edeceğim. Zaten Kahoot öyle. 8 sorumuz var totalde. Başlıyorum.
Zayn.
Sein.
Ben söyledim.
Tamam.
Doğru. İrem söyledi. İrem kendine artı puan ekle. Diğer oyunla birleştirebilirsiniz puanlarınızı.
Tamam hocam. Meine. Yo deine.
Deine.
Aynen. Zeynep mi söyledi?
Evet hocam.
Ben söyledim bu arada.
İkinize de ekleyin. Gönlünüz kırılmasın. Rümeysa hiç sesin yok bakıyorum. Çok mutluydun.
İya.
Ya.
İya. İya hocam iya.
Ben söyledim.
İrem söyledi.
Zayne.
Mine, my, ay Zeynep.
Zayne.
<laughs> İrem yine. İrem birinci gibi görünüyor.
Hocam benim internetim çekmiyor ama ya.
Olsun.
İrem dün gece çalıştın mı?
Evet. Dein.
Aferin İrem. Oyunun birincisi belli gibi.
Ama daha hocam daha ben söylemeden söylüyor İrem.
Ben burada bırakıyorum.
İşte hızlı olmak böyle ya. Kahoot'ta da böyle ya.
Amaç o. Amaç.
Burada da çekim doğru. Ona bakacaksın sadece.
Yanlış, yanlış, yanlış hocam. Kırmızı
Evet.
Aa, hocam o.
faş.
Doğru.
Aa,
Efendim?
Miydiniz o?
Evet, ben ve ablamın oğlu.
Doğru hocam, doğru hocam.
Bir dur daha.
Sakin olun. İrem sen öndesin yine.
Ben 5 oldum.
Doğru,
Diğer oyuna birleştir.
Doğru hocam, doğru hocam.
doğru, doğru.
Doğru hocam, doğru hocam.
Ben dedim.
İlk kim söyledi acaba?
Ben söyledim.
Ben dedim, ben dedim hocam. Ben dedim.
Ben söyledim.
Tamam, ikiniz de alın puan.
6 oldum.
Sakin.
6 oldum hocam.
Yani diğer oyuna birleştirdiğiniz, diğer oyuna birleştirdiğinizde kim aldı?
Ben kazandım.
Hocam ya İrem aldı ya ben aldım.
Ben buradan dört soru aldım. Ben <laughs> o. Tamam, ikimiz de kazanalım o zaman.
Hocam podyuma ben çıkmak istiyorum.
Belki oynadığımda çıkacağına eminim Rümeysa. Sende bu hırs var maşallah. Aynen devam et. Oyunumuz bitti, dersimiz bitti. Ödüllerinizi bir sonraki dersimizde vereceğim size. Sormak istediğiniz herhangi bir şey? Çünkü bu konuyu bir daha şey yapmamayı düşünüyorum. Hı?
Hocam her zamanki gibi ödev yok yine değil mi?
Yok yok, ödev yok bu sefer. Bu sefer ödüllü bir dersimizde.
Teşekkür ederiz hocam.
Sınavda çıkacak değil mi?
Efendim?
Sınavda çıkacak değil mi?
Çıkacak tabii ki. Ama böyle eğlenceli bir şekilde çıkacak.
Hocam, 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 hocam bir kere soy ağacı yaptırmıştınız ya.
Efendim? Evet.
Sınıfa asmıştık.
Evet.
Yine yapacak mıyız?
Bu sefer yani ileriki haftalarda vücudumuzu öğreneceğiz. Orada onda yine öyle bir tablo yaptırmayı düşünüyorum size, poster. Hadi size burada bir önden bilgi olsun.
Tamam hocam, en güzel ben boyayacağım.
İnşallah bakalım hadi. Dersimizi bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.
Hoşça kalın hocam.
Hoşça kalın.